İletişimde dilimizi kullanıyoruz. En güzel kelimeleri seçip en doğru cümlelerle karşı tarafa kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz ki iyi bir iletişim kurabilelim, kendimizi doğru bir şekilde karşıya aktarabilelim. Bu arada vücudumuz da konuşuyor. Onun da sessiz bir dili var. Eğer biz bunun farkındaysak ne ala, bu bizim iletişimimizi kuvvetlendiriyor. Karşıya anlatmak istediğimizi daha güçlü bir şekilde aktarabiliyoruz. Yok eğer farkında değilsek o kendi başına asla belli etmek istemediğimiz pek çok şeyi karşı tarafa yansıtabiliyor. Korkmak gibi, tedirgin olmak gibi, hoşlanmamak gibi duyguları biz beden dilimizle eğer farkında değilsek, eğer beden dilini bilinçli kullanmıyorsak karşı tarafa aktarmış oluyoruz. Bir de ilk 30 saniyede devreye giren bir ilk izlenim var ki beden diline ilişkin olarak bunu neler oluşturuyor? Hangi beden dili unsurlarıyla o 30 saniyede ilk izlenim denilen etkili şeyi oluşturabiliyoruz? Bütün bunları biz beden dili eğitimlerimizde yarım gün içerisinde sizlere aktarmaya çalışıyoruz.